Rüyada bit görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Bit görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada bit görmek. Bit yeni ve temiz elbisede görülen bit mal ve dünyalığa, eski ve kirli elbisede görülen bit borç ve zillete, yerde görülen bitler zayıf ve aciz insanlara, onların insanı ısırması bu çeşit insanların kötülemesine, büyük bir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.